Nefisceherşey kanalından herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün çok güzel, bembeyaz, kararmayan bir mantar çorbası yapıyoruz. Size sırrını vermek istiyorum. Mantar neden kararır? Mantar süngerimsi bir yapıya sahiptir. Fazla beklediği zaman kararır, suyu çektiği zaman kararır. Cinsi farklı olan mantarlar vardır. O yüzden kararır. Mantar yıkanır mı, yıkanmaz mı? Mantar süngerimsi bir yapıya sahip olduğu için mantar suyu çabuk çeker. O yüzden fazla sulanır. Buna dikkat ederseniz mantar çorbanız çok güzel olacaktır. Yaptığınız mantar yemekleri çok lezzetli olacaktır. Ben mantarı hafif yıkayanlardanım. Hemen suyun içerisine bastırıp aldım. Şöyle de kabuğunu soyuyorum. Üzerinde çamurlu kısımları varsa gitsin diye kabuk soymak daha kolay. Bakın, kabuğunu soydum. Mantarları soydum. Hemen fazla bekletmeden sıvı yağın içerisine tereyağının yanmaması için yağını ilave ettim. Şöyle unla birlikte güzelce un kokusu çıkana kadar kavuralım. Eğer mantarı fazla bekletirseniz havayla temas ettiği için çabucak kararacaktır. O yüzden fazla bekletmeden dilediğiniz büyüklükte mantarları güzelce doğrayalım. Mantarlarımızı bu şekilde kıydım. Kavrulan unumuzun üzerine bir bardak soğuk su, bir bardak sütle birlikte güzelce kaynayıncaya kadar karıştıralım. Kaynayan çorbamızın suyundan hemen alıyorum. Kremayla birlikte güzelce temperliyorum. Eğer kremayı karıştırmazsanız sütle birlikte kesilir. O yüzden buna dikkat etmelisiniz. Kaynayan çorbamızın içerisine mantarın tamamen kararmaması için şöyle 3-4 damla limon suyu ilavesi yapıyorum. Kesilmemesi için de hızlı şekilde karıştıralım. Hemen kremamızı, temperlediğimiz kremayı da ekleyelim. Arkasından mantarlarımızı da ilave edelim. Bu şekilde asla kesilmeyecek, asla da kararmayacaktır. Karıştırarak pişirelim. Aynı zamanda mantarı bu şekilde ya da ortadan ikiye kestiğiniz zaman güneşe koyduğunuzda D vitaminini içine çeker. D vitamini de dişler ve kemikler için oldukça önemli. Mutlaka yapabilirsiniz. Çorbamız kaynamaya başladıktan sonra altını kapatalım ve tuzunu, yeşilliklerini ilave edelim. Yine aynı şekilde bu tür kremalı, sütlü çorbalarda, yoğurtlu çorbalarda tuzunu en son ilave edelim. Kaymak tutmaması için de ara ara karıştıralım. Mis kokulu mantar çorbası bembeyaz, kararmadan lokanta usulü. En son üzerine bol dereotuyla birlikte karabiber ve limonla beraber servis edebilirsiniz. Bu tür püf noktalı tariflerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve sokak çanlarını unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de denersiniz. Afiyet olsun.
Anneciğinin kuzusu, anneciğinin aşkısı, anneciğinin bir tanesi, anneciğinin bebeği. Tempo. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Aşkım. Annem. Bebeğim. Burada mı yatacaksın sen bugün de? Sen hepsini yedin ama hiç kimseye bırakmadın sen ya. Her biri bir köşeye gitti yemek. Balık var. Al anneciğim. Hadi al. Al.